Merhabalar. Bugün sizlerle çok güzel bir börek tarifi paylaşacağım. Hazır yufkadan olduğuna asla inanamayacaksınız. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi böreğimizin sosuna geçebiliriz. Yaklaşık iki su bardağı sütüm var. Yarım çay bardağı yoğurdum. Yarım çay bardağı sıvı yağım. Bir paket kabartma tozum. Ve bir adet yumurtam var. Sosumuzu güzelce çırpıyoruz. Bu börek benim yıllardır misafirlerime sunduğum çok güzel bir börek. Gerçekten yedikleri zaman hazır yufka olduğunu asla anlamıyorlar. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. İçerisine çok az sıvı yağ koyduğum için asla ağırlık olmayacaktır. Çok hafif bir börek olacak. Sosum hazır. Şimdi yağlı fırın kağıdı serdiğim tepsimi masama alıyorum. Böreğimizin ilk yufkasını seriyorum. Kenarlarını dışarıda bırakıyorum ki börek bitince üzerini güzelce kapatabileyim. Şimdi sosumdan azar azar döküyorum. Şu şekilde bolca gezdirebilirsiniz çünkü çok hafif bir sos.
Siz böreğin katlarını arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Ben şu şekilde böreğimin ikinci katını serpiyorum. İçerisindeki kabartma tozu asla tadını böreğe vermeyecektir. Kabarmasına yardım olacak sadece. Şimdi beyaz peynirimi üzerine serpiyorum bol bol. Siz süzme peynir, kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Kalan yufkamı da üzerine seriyorum. Böreğin ince olacağını düşünmeyin. Çünkü içerisindeki kabartma tozu böreği bayağı bir kabartacaktır. Bu katın üzerine de sosumu döküyorum. Kenarlar çıtır çıtır kalmasın diye bol bol döküyorum kenarlara. Bu böreği denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten tadı şahane. Şimdi yufkamın son katını şu şekilde kapatıyorum. Evet, kalan sosumu üzerine döküyorum. Ben böreğimi piştikten sonra keseceğim. Çünkü içerisindeki peynirler dışarı çıkıp yanık görüntüsü verebilir. O yüzden böyle kapalı bir şekilde pişmesi daha iyi. Sosunu güzelce yayıyorum.
Üzerine şu şekilde dilimlenmiş varsaydığım böreklerimi çörek otuyla süslüyorum. Siz normal susam da kullanabilirsiniz. Veya ikisini karıştırıp dökebilirsiniz. Böreğim fırına girmeye hazır. Şimdi iki yüz derecede ısıttığım fırınıma alacağım. Sonucu hep beraber göreceğiz. Böreğimiz fırından çıktı. iki yüz derecede fanlı alt üst ayarda otuz dakika kadar pişirdim. Çıtır çıtır çok güzel bir börek oldu. Şimdi beraber keselim. İçindeki peynir çok güzel erimiş. Çok hafif bir lezzet. Böreğin güzelliğine bakar mısınız? Çıtır çıtır. Ayrıca ağızda dağılan yumuşacık bir tadı var. Şu şekilde. İçindeki peyniri tam istediğim gibi erimiş. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten bana teşekkür edeceksiniz.